Evet arkadaşlar, bugün start stop butonları ile elektriksel mühürleme yapacağız. İlk önce mühürleme yapmadan göstereyim ben size nasıl bağladığımızı. 24'ü alıyoruz. Stop butonuna giriyoruz. Stop butonundan çıkıp start butonuna girdik. Start butonundan çıktık. Kontaktörün A1 ucuna girdik. A2'sine de 0 voltu verdik. Şimdi start'a bastığımızda kontaktör çekiyor. Bıraktığımızda duruyor. Mühürleme yapmamız için şimdi açık kontağından alacağız. Start'ın girişine. Çıkışından da alacağız. Start'ın çıkışına bağlayacağız. Ondan sonra bastığımızda direkt çekik kalacak kontaktör. Evet, şimdi mühürleme işlemini yaptık. Start'ın girişinden kontaktörün açık ucuna getirdik. Açık ucundan çıktık. Start butonunun çıkışına getirdik. Zaten çıkış ile A1'e aynı. Direkt buradan A1'ine de getirebilirsiniz. Basıyoruz.